Biz çocukluğumuzda bu alanda ne yapardık? Aynen bunların yaptığı gibi pikniğe gelirdik. O zaman burada bina hiçbir şey yoktu. Hiçbir şey yoktu. Ee, şu an bunların yaptığı çok güzel. Bayburtlu musunuz hepiniz?
Evet. Hayır.
Siz nereden? Şimdi bir bir tanıyalım isimle. İsim?
Agah.
Agah.
Esra.
Sesli söyleyin.
Esra.
Ha.
Asel. Yusuf.
Biz.
Ayşe.
Şimdi kameraya bir bakın. Ha. Sevgili izleyenlerim, parkı park gibi değerlendirmiş bunlar. Neredensiniz siz? Bayburt değiliz dediniz siz.
Adanalı.
A- oh, Adanalı.
İstanbullu.
İstanbul.
Ankara. Ankara.
Ankara. Hı hı. Bağır. Aç mısın? <laughs> Sesin çıkmıyor da. Sen?
Bayburtlu.
Bayburtlusun. Sen?
Ankara.
Ankaralısınız. Peki. Şimdi bu kimin fikri buraya gelmek?
Hepsi.
Senin mi? Aferin. En büyük sen misin burada? Kaç yaşındasın?
On.
Bağırarak konuşun.
On.
On. Ne dedin? Pikniğe mi gidelim dedin? Arkadaşlarla.
Piknik yapalım dedim.
Heh.
Piknik yapalım dedim. Hep.
Çok harika. Gerçekten dinlenebildiniz mi? Sohbet ettiniz mi? Mesela ne dertleştiniz?
Hı.
Dersleri mi? Neyi dertleştiniz?
Yani
Çok sessiz konuşuyoruz.
daha bir şey konuşmaya başlamadık.
He. De bakın. Ne konuştunuz? Dersleri mi konuştunuz?
Daha bir şey konuşmadık.
He, sof şeyiniz de güzel ha. Yani her şeyde var. Maşallah.
Bizim herkes ke- kendi binaları.
Yusuf öyle senin adın.
Evet.
Evet.
Yusuf Topçuoğlu.
Burada sizin ya şunlar da olsaydı, şimdi sana ben en çok soruyu sorup onlardan da fikir alım. Ee, ya e, amca burada şu da olsaydı dediğin eksik ne var burada? Var mı bir şey?
Ya kişi mi?
Ya parkta, parkta.
Parkta mesela yani şu büyük borudan bir tane de şeffaf böyle olabilirdi.
Hemen hemen. Ne?
Şeffafı olabilirdi yani. Şeffaf görünür.
Ha. Ha, ben onu tanımıyorum. Demek ki parkları fazla gezmediğim için. Doğrudur. Doğrudur.
Abi.
Senin istediğin bir şey var mı? Sana da geleceğim. Dur.
Yok.
Yok mu? Her şey yeterli mi sence?
Evet.
Aynen. Peki o futbol futbol sahasında top oynadınız mı?
Ben bazen oyn- bazen oynuyorum.
Orası çok güzel ha.
Bence şey basketbol sahası da olmalıydı.
Ha, basketbol olmalı. Doğru ya. Voleybol o da olabilir.
Olabilir. Olmalı.
Acaba yer, yer var mı bilmiyoruz ama biz yine de söyleyelim.
Ama voleybol kursu da var.
He.
Voleybol kursu da var.
Var. Hangi okula gidiyorsun şimdi? Okulunuz nerede?
Cemnuri.
Cemnuri Baş.
Cemnuri.
Nerede burada?
Şu şey.
Şurada.
Ha, şu yakın şurası.
Hepimiz Cemnuri'deyiz. Evet. Cemnuri'deyiz.
Komşu musunuz hep birbirinize?
Evet. Evet.
Aynı apartman mı?
Hayır.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Ee, Agah şu apartmanda, biz ikimiz o apartmanda, iki kız orada.
Ama yan yanayız.
Orada. Herkesin evini tanıyorsun yani.
Evet. Ben de tanıyorum.
<laughs> Güzel, güzel, güzel.
Biz ikimiz de oradayız.
Şimdi sevgili izleyenlerim, şöyle söyleyelim biz. Ee, az önce ne dedik? Dedik ki tabii ki buralar öncelikle sessiz sedasız sadece tarla vasfında yerlerdi. Ee, takdir edersiniz bizim mahallemiz, e, burada bizim de arazilerimiz neydi? Vardı tarlalarımız. Efendim bugün bugün buralar şenlendi. Apartman şu bu derken bu tür parklar artık ne oldu? İhtiyaç oldu. Bütün bu çocuklarımız oynayacaklar burada. Efendim enerjilerini atacaklar. Üşümüyorsunuz öyle. Üşüyen var mı aranızda?
Hayır ben
Sen biraz rengin kaçmış gibi üşümüş müsün?
Ben biraz üşüyorum.
Şimdi üşüse üşüse Adanalı üşür öyle.
Biraz.
Kaç yıldır Adana'dan geleli?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Tamam. He. Söyle.
Burada, burada tek Hasaya hep gidiyoruz.
He.
Bir de burada şuralar.
Peki şu şeyi söyleyeyim ben. Spor aletlerini hiç kullandınız mı?
Evet, çok kullandık.
Evet. Evet.
Onlar nasıl? Eksik var.
Ama evet. Bak şöyle şöyle bak şöyle
Bence yoktu. Ben şimdi hepsini gezdim. Yoktu bence.
Bence çok var.
tutunmalı şeyler.
Ha, tutunup asılmak için. Gelin bakayım gençler yanıma. Gelin bakayım siz de buraya. Gelin bakayım siz ne düşünüyorsunuz hele. Gel. Gel sen de. Gel buraya.
<laughs>
Gençler.
Selamünaleyküm abi.
Aleyküm selam. Hangi okula gidiyoruz? Yaş kaç?
Bayburt Lisesi'ne gidiyorum, on beş yaşındayım abi.
Bayburt Lisesi'ndesin.
Ben de mesleki eğitim lisesindeyim abi.
Hangi bölüm?
Aşçılık.
Aşçılık. Onu mu seçe seçesin?
Yani
Ama iyi, iyi bir bölüm ha.
iyi bir.
Aç kalmazsın.
<laughs>
<laughs> Ne öğreniyorsunuz aşçılıkta merak ettim. Şöyle bu, bu tarafa gel, kamera sizi tam görebilsin ha. Ne öğreniyorlar? Ne öğretiyorlar size?
Abi o çalıştığım mekana bağlı. Restoranttaysan genelde garson yapıyorlar ama pidecideysen sana her şey yaptırabilirler yani.
Hı. Yani şimdi yemek yapmayı, her şeyi, döner vurmayı hep bu, bu tür öğreniyor musunuz bunları?
Öğretiyorlar abi, evet.
Güzel. Sizin dersler nasıl gidiyor?
Vay abi, derslerim iyi şu anlık.
Güzel. Hedefte ne var? Hangi okul var?
Abi hedef, hedefte ya hukuk ya da mühendislik okumayı düşünüyorum.
Ya hukuk?
Ya da mühendislik.
Mühendislik. Hangi bölüm?
Yazılım mühendisliği olabilir.
Sayısal mısın?
Abi dokuzuncu dokuzuncu sınıfım ben abi.
Sayısalsan hukuk sana ters. Ama hukuk ters sayısalsan. Sen mühendisliği tuttur.
Mühendislik düşünüyorum.
Ee, son dönemin mühendisliklerinden olsun. E peki e, kaç yıldır mahallede oturuyorsunuz? Gel be kardeşim hele gel yanıma. Gel şu taraftan hele bir gel gel. Dertlerinizi dinleyelim.
Abi var bayağıdır.
Buranın çıplak halini hatırlıyorsun o zaman.
Hatırlıyorum.
Hatırlıyorsun. Peki bana bir parkı değerlendir desem bir liseli gözüyle, bakış açısıyla.
Yani güzel abi. Güzel. Hem çocuklar için oyun parkı falan da var. Güzel oluyor. Aileler burada oturabiliyor. Güzel.
Hı. Peki siz o, oradaki o e, sahada futbol oynadınız mı hiç? Ha, keratalar gelin bakayım yanıma.
Oynadım mı?
Oynadınız mı hiç topu?
Oynadım abi.
Size biraz ufak düşüyor ama olsun, ne yapalım? Bir voleybol, basketbol olsa olur muydu?
Sıkıntı yok abi.
Güzel olur muydu? Bak benim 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 yavrum onu istedi.
Yani abi
Dedi ki bir basketbol sahası öyle mi? Dedi olabilir dedi.
olabilir abi. Tek spor futbol değil sonuçta.
Ama tabii boş alan varsa öyle.
Aynen öyle abi.
Yer yoksa ne yapsın belediye?
Yani abi o da var.
O da var tabii. Ay, bisiklet e, pistiniz var güzel.
Evet abi güzel o da.
Evet, spor şeyiniz. E, tabii buradaki oyuncaklar bunlara göre, size göre değil. E, başka soru sormadığım kim var? Sizinle tanıştık, dertleştik. Gel bakalım hemşerim hele, gel bakayım sen de velisin. Hele gel bakayım bir de. Eyvallah, sağ ol. Ee, isim soyisim nedir?
Resul Demirel.
Biraz sesli olsun.
Resul Demirel.
Ha, e, Bayburtlusun.
Bayburtluyum, Devetaşı köyündenim.
Devetaşı'ndansın. Ha, beni tanıyorsun öyle?
Tanıyorum.
Güzel. Şimdi kaç yıldır buradasın?
beş altıncı yıla döndü.
beş altı yıl. O zaman sen bu parkı bu yıl yapıldı.
Bu sene yapıldı, evet.
Ee, iki bin yirmi beş içerisinde yapılan bir parkımız.
Evet.
Ee, çoluk çocuk ne yapıyor? Çoluk çocukta sen ne e, etki yaptı bu parkımız?
Ama işte çocuğu evde tutamıyoruz artık. <laughs> Sürekli parka çıkmak istiyorlar komşularımızın kızlarıyla, arkadaşlarıyla böyle.
Ee, evde durmuyorlar mı da? Evet.
Bir de bir adet edindiler böyle her gün piknik falan.
Ama ama bak şimdi yaşamasını da bileceksin şimdi.
<laughs>
Şimdi e, şu pikniği ben çok sevdim. Hoşuma gitti. Onun için onları da çekmek istedim. Güzel haber yapmak istedim. E, buradaki en önemli özellik değişik e, apartmanlardan bir araya gelebilmeleri. Gelebilmeleri. Doğru mu? Arkadaş olabilmeleri.
Bir de yerlere çöp atmamalıyız.
He, aferin. <coughs> Aferin. Parkımız güzel olmuş.
Evet, yapanlardan Allah razı olsun.
Mahalleye güzel gerçekten renk kattı. E sizin evlerin önünde de artık yani akşamdan akşama oturup şöyle bir nefes alabilirsiniz.
İşte biraz kış dönemine denk geldi. İnşallah yazın daha güzel olacak.
E şimdi yaza daha güzel olur.
Evet.
<coughs> Ama ha buradan da ben velilerden bir şey isteyeyim. Bu aletleri kullanmalarında çoluk çocuğumuza ne, ne olmalı?
Destek olun yani.
Tembih, e, örnek olmalı. Kırmamalılar. Doğru mu diyorum? Kırılırsa biz daha ne yapacağız? Neyle oynayacağız?
Oynayamam.
He.
Sabah çocuklar şunları kırıyordu.
Dedik ki zarar vermeyin, devletin parkı burası.
Aferin. Zarar vermeyin. Devletin parkı bu. <clears throat> Ya sizin haliniz bir başka ya. Sizin haliniz bir başka.
Ben de söyleyebilir miyim?
Beni tanıyabilirsiniz tabii. Sorun. Sor soruyu. Hep gazetecilik ben yapacak.
Ee, sab sabah iki, iki çocuk şu e, döndürdü ikisini, e, onların ikisini açtım.
Heh. Heh.
Hmm. Sonra da biz onları kapat, ben onları kapattım onları.
Aferin. Aferin. <clears throat> Peki teşekkür ettim benim kardeşim. Gençler size de teşekkür ettim. Derslerinizde başarılar diliyorum. Ee, nereden izleyeceksiniz? Facebook'tan. Çok sağ ol. Çok sağ ol, yemeyeyim ki. Onu yersem konuşamam. Heh, Bayburtlu Bayburtlu'nu yapacak. İlla o ikramı baba bir tane buraya mısır verdi. Bir tane domates. Ama ben yiyemem ki şu an bunları. Yersem konuşamam. Benim konuşmam lazım. Tamam. Say ki yedim. Kabul. Heh, aferin. Evet, derslerinizde başarılar diliyorum. Arkadaşlarınıza da alet edevatı kıranlara da deyin ki devlet malına zarar
Vermemeliyiz.
vermemeliyiz. Aferin. Aferin. Nereden izleyeceğiz? Bahattin Odabaşı. Facebook'ta Bahattin Odabaşı. Tamam mı? Kartlar hep çocuklara dağıtım, size bir kart veremem. Tamam mı? Haydi unutmayın. Bahattin Odabaşı'dan izleyin.
Yarın geç kart artırsınız onu.
Gel bakayım. Gel sen de. Soru mu soracaksın bana?
Bilmem.
Heh, ben, ben mi sorayım sen mi sor?
Ne yapıyorsunuz? YouTube, YouTube mı?
Ne yapıyorsun? Haber çekiyorum. Sence neye benziyor bu yaptığımız?
YouTube e, videolarına benziyor.
<laughs> Hep YouTube'dan izliyorlar ya artık. Televizyonları da şey yapan yok. Doğru. Facebook, YouTube hepsinde var. Ya buraya sen nerelisin?
Adanalıyım, Allah'ın adamıyım.
Aa, belli. Hani burada bir adamımız vardı.
Kardeşim.
Kardeşim mi senin? Nereye gitti o? Yusuf Dağ'da herhalde.
Koçta, Koç'ta Eyüp.
Babası ne iş yapıyor burada siz böyle?
Babam e, asker İzmir'de.
Heh, İzmir'de. İzmir'de.
Komando uzman çavuş. Ben İzmir'in Bergama ilçesinde.
İz... Siz buradasınız, o İzmir'de.
Evet.
Niye bir birlikte gitmediniz?
Bilmiyorum, nasip olmadı.
Bilmiyorsun. Baba hasreti nasıl bir şey? Özlüyor musun ha baban?
Özlüyoruz. İki ayda bir, bir on gün görebiliyoruz.
<laughs> Gel abi yanıma. Gel yanıma, gel gel gel. Aa, baba hasreti kötü öyle.
Efendim?
Kötü mü baba hasreti çekmek?
Yani çok kötü bir şey.
Çok kötü bir şey mi? Ciddi misin?
Yani bekliyorsun kaç gün boyunca.
Bekliyorsun.
E, bitmek bilmiyor.
Allah Allah. Gözlerin dolmasın. Gelir, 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 gelir. Buradan selam söyle babana.
Seni bir izlesin ya. O kardeşin nereye gitti? Bak izler seni.
Kardeşim eve gitti. Karde e, bir tane misafirimiz gelmişti. Küçük bebeği var.
He.
Çok seviyor onu.
Onu sevmeye gitti.
Evet.
Sen hangi okula gidiyorsun?
Şehitler Ortaokulu.
He. Peki söyle bakayım hele bana. Ee, Adana'dan kaç yaşına çıktın?
Adana'dan bir yaşımda oradan çıktım. Ondan sonra üç yıl Sakarya'da kaldım.
Tamam.
sekiz yılda buradaydım.
Sekiz yıl Bayburt'tasın.
Yani e, Bayburt'un avucumun içi gibi biliyorum.
Artık sen Bayburtlu sayılırsın. Herhalde yani sekiz yıldır sen şimdi Adana'da hiç durmadın. Sen şimdi Bayburt'u daha iyi biliyorsun.
Yani yani e, ben şimdi ben şimdi deseniz e, siz şuraya git.
He? Heh, gidersin.
Yani en kestirme yolları ben biliyorum yani.
Peki. Bana bir şimdi bir parkı değerlendir.
Bu park mı?
Bu parkı değerlendir. Şimdi bu, bu yazın yapıldı.
Evet biliyorum.
E, şimdi kapının önü artık bak e, fevkalade güzel.
Yani biliyorum ama tek sıkıntısı var. Bizim şimdi Emir e, Baran Tanış adlı bir arkadaşımız vardı.
Ne?
Şurada hani engeller yap için yapılmış salıncak var ya.
He.
Orada sallanırken düştü. Onun altında kaldı çok fena.
Aa, peki bu, bu ne yapmalı şimdi bu anne babalar bu durumda ne yapmalı?
Annemiz gül hep e, yasakladı. Ama ben de bilmiyorum.
Sahip olmalı.
Yani
Çocuklarına
yüz on iki araba.
bizimki zaten o orada karşıda oturuyor.
he. Çocuklarına sahip olmalı.
yüz on iki o.
Doğru mu? Sekiz yıldır buradasın. Yani.
Yani mahallenin bildiğiniz asker selamsını koyarsak or komutanım.
<laughs> Tamam hadi. Hadi selam söyle babaya da hadi kapatalım ha. De içinden ne geliyorsa seni dinleyecek de. Kamera orada.
Sen...
Hadi bakayım. Ben karışmayacağım. Al mikrofonu da eline. Hadi söyle babaya ne söylüyorsan söyle. Ha, ben bu.
Seni çok seviyorum baba.
Heh. De. O kadar mı? E,
Yani çok seviyorum. Başka ne diyeyim?
ne diyeyim daha öyle?
Yani sevmenin ötesine geçer bu.
Geçer mi öteye?
Geçer.
Geçer peki. Babası sevmenin ötesinde seni seviyormuş bu ha.
Yani doğrudur.
Doğrudur. Gel. Evet sevgili izleyenlerim. Ee, bu, bu çocuklarımız bizim çocukluğumuzda burada e, yaptığımız pikniği bugün bunlar burada ne yapıyor? Canlandırıyor. Hava da güzel yani üşünecek bir havada yoktur. Güzel.
Yani yazın olsa e, daha iyi olurdu mesela.
Güzel. Ne olsa yazın bir dahaki yaz artık baharda inşallah burada ne yaparız?
Yazın olsa.
Ben de gelirim sizinle park yapmaya. Belli mi şey piknik yapmaya belli mi olur?
Söz mü?
Söz tabii. Söz geleceğim buraya bir daha. Baharda buraya yeşerdi mi gelip size haber yapacağım yine. Sözüm olsun. Sözüm olsun bak.
Tamam.
Ama inşallah karşılaşırız. Şimdi ben gelirim de sizi nasıl bulacağım ben?
Amin.
Onu ben de bilmiyorum.
Ha, ben de bilmiyorum onu.
Bize buraya çıkıyoruz zaten.
Tarih belirleyelim.
Olsun. Heh.
Tarih belirleyelim.
Bak şimdi.
En mantıklı şey bu.
Tarih belirleyelim. Unuturum onu da. Şimdi siz haberleri, Bahattin Odabaşı haberlerini izleyeceksiniz ya Facebook'ta mesela.
Biliyorum.
Altına mesaj yazın. Bahattin amca artık yeşerdi bura güzel gel. Ben sizi duyarım orada. Orada görürüm. Tamam mı?
Anlaştık.
Bahattin Odabaşı.
Size sözüm.
Mesaj yazacaksınız. Bahattin amca gel artık.
Tamam.
Ben buradayım.
Anlaştık.
Hadi iyi akşamlar size. Annelerinize babalarınıza selamımı söyleyin. Tamam. Hadi bakayım. Tamam hadi bay bay.
Bye bye. Bize şey, yarın gelecek misiniz?
He akşam. Akşam sizi vereceğim yayına. Tamam. He izleyeceksiniz.
Gelecek misiniz?
He.
Akşam gelecek misiniz?
Akşam veririz. Tamam.
Gelecek misiniz?
Yok gelmeyeyim, nereye gelim akşam da annemi yani. Hadi iyi akşamlar. Hadi bir el sallayın. Hadi bakayım. Hadi. Ya sen hiçbir şey söylemedin. Ankaralı. Annemiz sen niye böyle sessiz sedasızsın? Dur bakayım hele ya. Heh. Senin de baban dışarıda mı?
Yok, evde.
Evde. O zaman niye böyle sessiz duruyorsun?
Bilmiyorum.
Sıkıntı mı var?
Yok.
Yok. E daha ne? Ha buradan bir babana, annene babana bir selam söyle bakayım. Hadi dön kameraya doğru da. Söyle. Hadi bakayım. Bir selam söyle annene babana.
Sizi çok seviyorum.
Heh. Hadi. Evet. Çocuklar anne babalarını çok severler. Doğrudur. Doğrudur. Hadi bakayım.